Herkese merhabalar. Bugün miyokardiyal bridge'den yani kalp damarı köprüleşmesinden bahsedeceğiz. Bu durum genellikle toplumun yüzde yirmi beşinde aslında görülen, sıkça görülen bir durum ama nadiren biliniyor ve hastanın çoğu şikayetsiz olduğu için ancak tesadüfen tarama testleri sırasında görülebiliyor. Yani tesadüfen anjiyo olduğunuzda ortaya çıkabilen bir durum olabiliyor. Nedir bu e, miyokardiyal bridge ya da müsküler bridge? Kalbi besleyen atar damarlar kalbin yüzeyinde seyrediyorlar. Kalp kaslarının üstünde seyrediyorlar. Kalp kaslarının içine asla girmiyorlar. Kalp kaslarının içerisine girdiği zaman atar damarlar, yani kalp damarları, o zaman bu kalp kasları kalp damarını sıkıştırıyor. Kanı pompaladığı zaman, kasıldığı zaman damarı sıkıştırıyor ve kalbin beslenmesi bozuluyor. Bu durumda da hastanın göğsünde ağrı ya da çarpıntı olabiliyor. Ama bu hastaların çoğu asemptomatik, yani şikayetsiz, çoğu tedavi gerektirmiyor. Ama bazı durumlar tedavi gerektiriyor. Öncelikle miyokardiyal bridge'in e, tanısını doğru koymak gerekiyor. Tanıda B T anjiyografi oldukça önemli. Sonrasında da koroner anjiyografi önem arz ediyor. Sonrasında da bu damara ne kadar baskı var, kalbin beslenmesini bozuyor mu, bozmuyor mu, bunu değerlendirmek için bazı e, fizyolojik ölçümler gerekebiliyor. F F R gibi. Bu bütün değerlendirmelerin sonunda şuna bakıyoruz. Bu miyokardiyal bridge ne kadar derinlikte seyrediyor? Yani kalp kasının çok dibine mi girmiş damar, yoksa kalp kasının hafif üzerinde mi seyrediyor? Çoğu hastada kalp kasının üzerinde seyrettiği için çok sorun olmuyor. Ama damar kalp kasının çok derinliğinde seyrediyorsa o zaman tedavi gerektiriyor. iki milimetrenin altına kadar inmişse, yani kalp kasına iki milimetreden daha fazla inmişse biz buna derin müsküler bridge diyoruz. Bunlar tedavi gerektiriyorlar. Hastaların çoğu ilaç tedavisiyle hallolabiliyor ama bir kısmına e, cerrahi gerekebiliyor. Yani kasın içine giren damara e, kası keserek damarı serbestleş-, serbestleştirip kasın üzerine çıkarabiliyoruz. Bu oldukça nadir bir grup için gerekiyor. iki bin üç ile iki bin yirmi beş yılları arasında yapılan yaklaşık on bir bin tane çalışma var bu konuyla ilgili. Hangi hastaları nasıl tedavi edelim ilgili. Ben sizin için bu literatürü okudum ve bu literatür sonucunda da e, yaklaşım tarzını belirledik. Öncelikle hastayı değerlendiriyoruz. Şikayeti var mı yok mu? Şikayeti yoksa o hastalara bir tedavi uygulamıyoruz. Şikayeti olan hastalarda da e, kasın ne kadar içerisinden seyrediyor bu damar, onu değerlendiriyoruz. Derinden seyrediyorsa o zaman hastada oluşturduğu e, kanlanma bozukluğunun şiddetine bakıyoruz. İlaç verebiliyoruz. Çok nadiren önerilmemekle birlikte nadir durumlarda stent takabiliyoruz. Çok çok küçük bir grupta ise e, cerrahi gerekiyor. Yani damarı kasın dışına serbestleştirmek için e, kalp kasını kesip damarı yukarı alıyoruz.
Son olarak da çok nadir uygulanan belki bypass ameliyatı gerekebiliyor. Ama bunların neticesinde söyleyeceğim şey şu: müsküler bridge aslında genel olarak toplumun çoğunda şikayet oluşturmuyor ve bir tedavi gerektirmiyor. Poliklinikte görüyorum çoğu hasta benim müsküler bridge'im var diyerekten e, her an kalp krizi geçirebilirim, ölebilirim, ani ölüm riskim varmış kaygılarıyla e, sürekli hekimlere gidiyor ve hmm, hayatını da zehir ediyor, gerçekten de bir anksiyetesi oluşuyor. Müsküler bridge gerçekten böyle bir hastalık değil. Çok çok nadir ani ölüm riski var. Dolayısıyla gereksiz yere kaygılanmayı bırakalım. Hekimlerimiz gerekli değerlendirmeleri yapıp size doğru neticeleri söyleyip yönlendirecektir. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.